Hepinize selamlar. Bugün yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. 5 milyon 6 el oyun deniyorum şu anda. Bakalım. Sabah beridir hep şirket masalara denk geldim. Adam utanmadan, sıkılmadan okey atıyor. Ne bileyim işler taş atıyor. Per oluşturabileceği taşlar attı. İki kere kafa attığım oyunu kaybettim. 6 el oyun iki kere kafa attım. Kazanamadım. Sonra el gelmedi. Öteki şirketler de ondan ona ata ata bitirte bitirte onu kazandırdılar. İkinci bile olamadım. Size öyle söyleyeyim. Acayip şirket dolmuş buralar gene. Bu Zynga'nın buraları bir el atması lazım tekrar. Şikayet ediyoruz da ama bak bir sonuç çıkmıyor bence. Çünkü birkaç gündür bayağı şikayet ediyorum. O hesapları tekrar görüyorum. Aynı şekilde tezgah kurmuşlar. Tezgah kurmuşlar iki kişi, üç kişi. Araya birini alıyorlar, tokatlayıp gönderiyorlar. Yön değiştirip değiştirip oynuyorlar. Biri sağa geçiyor, biri sola geçiyor, ona aktarıyor çipleri filan. Yön değiştirip değiştirip oynuyorlar o şekilde. Sistem umarım bunların hesabını kapatır, yoksa bir süre oyun oynamayacağım. Video da çekmeyeceğim çünkü kendi kendimi şey yapıyorum. Strese sokuyorum. Acayip sinir oluyorum böyle şeyler, bunlara denk gelince. Bakalım hayırlısı olsun ya. Oyun hakkında. Bu masa temize benziyor ama bakacağız. Bakalım. Göreceğiz hep birlikte. Bunların paraları yüksek. Bence şirket yapacak tiplere benzemiyorlar ama. Bakalım göreceğiz şimdi ne ayak olduklarını. Çift açtı. Adam bitti, elimizde bir ton sayı patladı ya. Ne attı bu buna ya? İnşallah şirket değilsinizdir var ya. Yoksa burada var ya size ne söverim ya. Hiç video falan dinlemem, direkt söverim yani.
Adam çift açıyor, direkt indiriyor ya. Böyle bir şey yok ya, var ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak ya gene indiriyor ya. Vay arkadaş. Kırmızı 12 gelse açar mı acaba? 80, 90, 100, 110 aynen açar. Kırmızı 12 gelirse açar. Ve kafa atar. Büyük bir ihtimalle. Gelmedi ya, var ya, gelse kafa atardık. Taş döner mi acaba? Taş dönmedi ya. 79 verdi. Güzel taş attı. Ben bu taşı alır açarım baba, hiç beklemem. Gerek yok. Güzel taş attı bir daha çünkü taş yakalamakla falan hiç uğraşamam. Gelmiyor zaten. Acayip sinirlerimi de bozdu birkaç gündür bu şirket masaları ya. Kaybetmeyi hazmedemiyorum. Özellikle bu şekilde kaybetmeyi, haksız yere böyle ibnelik yapanları.
Ne atsam ben bunu? Ne atsam, ne atsam, ne atsam? Bunu atalım. Hadi kardeşim oyna ya. Keşke onu atmasaydım ha. Şunu atsaydım. Onu per oluşturabilirdik o şekilde. Okey satsam mı? Yok satmayayım, gerek yok. İki okeyi de alsam teke kalıyorum. Şu şekilde de per olur. Son taş bende bitiyor ya, bekleyeyim. Şunu şuraya koysak okey alıp işlek çekmem lazım bitmek için o zaman da. Çekemedik. İşlek çeksek bitiyormuş demek. 77 verdi. Açar taşımız yok. 4 tane de çift var.
Açar taşımız gene yok. Sarı zarı da açmaz. Ele bak ya, var ya. Var ya, bu el açmazsa hakikaten üzülürüm ha. Okey koyduğumuz yere bak, saçma sapan. Şimdi biri gider 130-140 açar, kitler. Olmaz. Güzel. Hemen aç baba aç. Hiç bekleme gerek yok. Hiç beklemeye gerek yok. Aç direkt yol al. Arada kaç sayı var? 200, 300, 400, 100. Şu an rakibim şu gibi görünüyor. Kimse açamadı, güzel. 75 geldi. Açar taşımız var mı? 27 yapsak 70, 97. Şu an 9'lu gelse açar herhalde ya. Siyah ya da mavi. Yok, açmıyormuş. 99 yaptı. Şuna atak gitsin ya. Ay keşke şunu atsaydım. Şimdi 2 falan gelirse. Allah. Çok değişik bir şey oldu ha. Şöyle bir tane bir gelse direkt açarım ya. Şuraya bak, mavi 2, ikisini de ondan çıktı. Şuraya giriyordu.
3 yok elimde hiç. Ulan var ya, çift bozuyorum, çift geliyor. 99'da kaldı ya. Bir taş gelmedi bir türlü. Şöyle açsak da kurtulsak ya. Ulan bir at be. Bir siyah bir at. Heh. Sonunda geldi ya var ya. Atak gitsin. Skora bakalım. 300, 500, 600, 300. Şu an rakibim bu. Bunun açmaması lazım. Bu açmazsa iyi. Miso'nun kaç sayısı var? Hiç okey satmayak. Şuraya koyak. Elimde çok sayı kaldı ya. Ne yapsam ki? Büyük atmayalım neyse. Alırsa filan taş buna da kayar. 57 çok kaldı ya elimde. 87 geldi okeysiz. İdare eder. Şuraya var ya bir siyah 11 çeksem çok müthiş bir şey olur ha. Hakikaten çok müthiş olur. Şöyle bir gelse var ya, üf diyorum. Ortalık inler. Ben direkt bunu alayım. Yol alayım aradan, direkt kaçayım ben. Kaç sayı var? 300, 700, 500 filan. Şu adam kafa filan atarsa oyunu kazanır. Kafa yememek lazım. Çünkü kaç olur? 500, 200 yese 300'e iner. Aynen gider ya. Vallahi gider. O yüzden getirtmemek lazım. Misafir açsın.
Benim siyah 11 oradan çıktı bir tanesi. Diğeri nerede acaba? Bunu almamıştı geçen tur. Gene almaz herhalde. Aynen öyle, almadı. Misafir açtı. Ne açacak acaba? Seri açtı. Kafa attı. Vallahi benim attığım taşa kafa atmadı beyler. Sonra yorumlarda filan demeyin. Büyük attın, açtırdın, kafa attırdın filan, diğer adamın hakkı filan. Adam kendisini zaten eli bitikmiş. Direkt çift okey gitmiş ona. Bitti o şekilde. Neyse, bu video bu kadar olsun beyler. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Daha sonra görüşürüz inşallah. Hepiniz kendinize iyi bakın. Evde kalın. Hoşça kalın. Bye.